Rusya'nın Ukrayna'daki savaşı planladığı gibi gitmiyor. Kremlin'in planlarına göre Kiev yedi günde düşecekti, düşmedi. Savaş uzadıkça uzuyor. Rusya ordusu dünyanın en büyük ikinci ordusu kabul ediliyor. Rusya askeri güç olarak Ukrayna'dan tam on kat daha büyük bir güç. Rusya'nın savunma harcamaları kırk üç milyar dolar, yani Ukrayna'dan tam dört kat daha büyük. Rusya'nın tam sekiz yüz elli bin askeri var, Ukrayna'nın ise sadece iki yüz elli bin askeri. Rusya'nın tam on iki bin dört yüz yirmi tankı var, Ukrayna'nın ise iki bin beş yüz doksan altı tankı. Rusya'nın tam bin dört yüz yetmiş bir savaş ve saldırı uçağı var, Ukrayna'nın ise sadece doksan sekiz uçağı var. Rusya'nın bu avantajlarının yanı sıra uçak gemisi, firkateyni, yetmiş denizaltısı, nükleer savaş başlıkları var. Aradaki muazzam bu güç farkına rağmen Rusya'nın hesapları neden tutmadı? Savaşın seyri neden Rusya'nın istediği gibi gitmiyor? Bold Medya, savaşın seyrini değiştiren silahları araştırdı.
Kazanır mı? Sahada kazanır. Ukrayna ordusu kazanamaz o savaşı Rusya'ya karşı. Hani e, Rusya kazanır mı? Yani Putin kazanırsa bu hani savaşı kazanır ama ne kadar yıpranacağı önemli. Ne kadar e, ölüm olacağı önemli. Rus askeri, Ukrayna askeri, Ukrayna ordusunun ne kadar direniş göstereceği önemli.
Avrupa, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük krizini yaşıyor. Ruslar, Ukrayna Hava Kuvvetleri'ni tamamen ortadan kaldırarak ve hava savunma sistemlerini bertaraf ederek kısa bir sürede Kiev'i düşürmeyi planlamıştı. Ruslar bir türlü hava üstünlüğünü kuramadı.
Herkes çok daha kısa süreceğini bekliyordu işgalin. Yani Rusya girerse muazzam ordusuyla, gücüyle vesaire çok hızlı bir şekilde Kiev'i alacağını ve işte kukla bir e, hükümet kuracağını e, şeklinde yorumlar vardı ama çok öyle olmadı gibi duruyor.
Rusya'nın hızla ilerleyememesinin nedeni batıdan gönderilen gelişmiş silahlar. Savaşın kendilerine sıçramasından korkan Ukrayna'nın komşu ülkeleri İngiltere, Amerika, Almanya gibi süper güçler Ukrayna'ya silah yardımı yapıyor.
Bütün frenleri boşaltıp saldırdığı takdirde ve Kiev'i alma niyeti de varsa Kiev'e kadar girip orayı alabileceğinden şüphe etmiyor. Ancak Rusya için asıl derdin daha sonra başlayacağından bahsediliyor. Yani mutlaka bir e, gerilla direnişi olacak. E, şehirde bir mukavemet teşkilatı olacak. Bunlara sağdan soldan silahlar da gelecek ve o işgalin maliyetini Rusya için olabildiğince yükseltmeye çalışacaklar.
Savaşın seyrini değiştiren, Rusların ilerlemesini durduran silahlardan biri Amerikan yapımı Javelin isimli tank savar füzeler.
Türkçe mızrak anlamına gelen Javelin, dünyanın en modern tanksavar silahı olarak kabul ediliyor. Yaklaşık dört buçuk kilometrelik bir menzile sahip olan Javelin'la ağır tank ve diğer zırhlı araçları veya sığınak gibi hedefleri kolayca vurmak mümkün. Füzenin en büyük özelliği, tankın en ince ve zayıf noktası kabul edilen üstten, kapak giriş kısmından vurarak yok edebilmesi. Füzede iki aşamalı patlama sistemi var. İlk patlama zırhı söküp kırmayı amaçlar, ikinci patlama aracı yok eder. Füze, ateşle unut diye tabir edilen sistemle güdümlü olarak hedefi vuruyor. on altı kilo ağırlığında olan füze bir veya iki asker tarafından rahatlıkla kullanılabiliyor. Javelin'in en büyük olumsuz özelliği ise çok pahalı bir silah olması. Javelin'in tanesi tam iki yüz yirmi beş bin dolar değerinde. Attığı her füze yetmiş bin dolar değerinde. Fakat öyle etkili ki Ukraynalılar bu füze için şarkı bile yazdı.
Біля хати джавеліни хлопці заряджали, орків валять ці ракети, як святі кинджали.
Amerikan yapımı Javelin füzelerinden çok daha hafif, daha kısa menzilli olan İngiliz-İsveç ortak yapımı N L A V füzeleri de benzer özelliklere sahip. İngilizler tam üç bin altı yüz on beş adet N L A V füzesi Ukrayna'ya gönderdi ve askerlerin bunu kullanabilmesi için eğitim verdi. Bu silahın da sadece tek bir roketi kırk sekiz bin dolar değerinde.
Batı'nın gizli servisleri kendileri doğrudan müdahil olamadıkları için ve Ukrayna'yı da yeterli görmedikleri için, yani mesela İngiltere Ukrayna'ya iki bin tane e, tank savar vermiş. E, yirmi iki bin Ukrayna askerini eğitmiş. Ama bu karşılarında yüz doksan bin askerle, işte binlerce tankla gelen e, Rusya'yı durduracak bir ka- kapasite değil.
Amerika ve Batı dünyası, tank savarlar, tek kişinin taşıyabildiği omuzdan atılan Stinger uçaksavar füzeleri ve binlerce otomatik saldırı silahı mühimmatı Ukrayna'ya verdi. İşte bu silahlar Rusya'nın ilerleyişini yavaşlatmış görünüyor.
У нас загинуло військових десь тисяча триста сьогодні людей, а у Росії більше дванадцяти тисяч, один до десяти.
bin üç yüz kadar asker öldü. on iki binden fazla da Rus askeri öldü. on iki binin öldüğü için mutlu değilim. Bu benim dünya vizyonum değil. Ebeveynleri var, gönderildiler.
Ukrayna'nın klip yaptığı Rusya'yı durduran başka bir faktör daha var. Türk yapımı Bayraktar SİHA'lar.
Bayraktar, Bayraktar.
Türk SİHA'ları yirmi dört saat uçuş yapabiliyor, yüz elli kiloya kadar dört adet lazer güdümlü füze fırlatma özelliğine sahip. Bir kuş kadar sessizler. Hem keşif hem saldırı amaçlı kullanılabiliyorlar. Bayraktar SİHA'lar aynı zamanda ekonomik, tanesi beş altı milyon dolar. Çin bir milyon dolara SİHA üretiyor fakat çabuk düşüyor.
Muadili Amerika insansız hava araçları, İsrail Heronları daha fazla silah taşıma kapasitesine sahip fakat pahalı. Tanesi on beş milyon dolardan başlıyor. Durum böyle olunca Bayraktar SİHA'lara rağbet çok. Ukrayna savaştan önce tam yirmi adet Türk SİHA'sı aldı.
У Чорноморській оперативній зоні Збройні сили України використовують безпілотні літальні апарати «Байрактар».
Fakat bazı uzmanlara göre Türk SİHA'larının etkisi Ukrayna'da tam olarak kanıtlanmadı. Yayımlanan askeri araçları vurma görüntüleri tam olarak teyit edilemedi. Uzmanlar, Türk SİHA'larının ortalama hızının yüz yirmi kilometre olması, radara yakalanması ve düşük mühimmat taşıyabilme kapasitesi nedeniyle yeterli olmadığını düşünüyor. Batılı ülkelerin gönderdiği silahlar, Türk yapımı SİHA'lar Rusya'yı yavaşlatmış görünüyor. Fakat kayıp verse de süper güç Rusya'yı durdurmak imkansız gözüküyor.
Ukrayna'ya verilen silahlar e, Rus ordusunu geri caydırabilir mi hocam?
Eh, caydırmaz, zayiatını arttırır.
Yeterli gelir mi?
Ama ben kararımı vermişim. Bedeli ne olursa olsun bunları alacağım diyor. Ve şunu da yaptı Rusya. E, bunu da söyleyelim. E, askerlerin bir kısmını yakma durumunda. E, çünkü Ortodoksluğa göre yakabilirsiniz askerlerin. Sayısı belli olmasın ama e, şeyleri belli, kayıtları belli. Askerin anası babası var geride.
Ukrayna'nın silahları böyle. Peki Rusların elinde hangi silahlar var? Gelin bir de onlara bakalım. Rusya beş yüz kilometre menzilli Rus üretimi İskender M füzelerini kullanıyor. Karadan karaya atılabilen İskender balistik füzeleri Rus ordusunun etkili silah sistemlerinden bir tanesi. Radara yakalanmıyor. Ermenistan, Karabağ Savaşı'nda bu füzelerin patlamadığını, bundan dolayı Azerilere karşı kullanamadıklarını söylemişti. Ermenistan Başbakanı Paşinyan, İskender füzelerinin işe yaramadığını iddia etti. Putin tepki gösterdi. Ukrayna'da da benzer bir durum var. Rusların attığı devasa büyüklükteki füzeler her zaman patlamıyor. Rus ordusunun çatışmalarda M yirmi bir Grad, B M otuz ve B M yirmi yedi gibi çok namlulu roket atarları yoğun şekilde kullanması dikkat çekiyor. Panzir S bir gibi modern karadan havaya savunma sistemleri kullanılıyor. Bu silah sistemi uçakları ve SİHA'ları kolayca vurabiliyor.
Zelenski akıllı bir adam. Şimdi büyük kaybedeceğini görüyor.
Küçük kaybetmek istiyor.
Küçük kaybetmek için bir hamle yapıyor. Bir şans deniyor. Ama
Tamam, Rusya buna prim vermez mi?
Rusya bunu artık gördüğü için
Büyük kayıp istiyor.
büyük, evet.
Askeri analistlere göre Rus ordusu saldırılarda şu ana kadar Kalibr, K H yüz bir, K H otuz bir, İskender ve Toçka füzeleri kullandı. Sovyetler döneminde geliştirilen karadan karaya atılabilen bir füze olan Toçka, özellikle Suriye İç Savaşı'nda Suriye ordusu da muhaliflere karşı sıklıkla bu füzelerden yararlandı. Fakat bu füzelerin isabet kapasitesi düşük. Toçkaların teknolojisinin eskimesinin de etkisiyle Suriye sahasında atıldıktan sonra alakasız yerlere düştüğü ya da patlamadığı olaylar da oldu.
Rusya'nın elindeki en etkili ve modern seyir füzesi ise Kalibr. Rus ordusu tarafından ilk defa iki bin on beşte Suriye'de kullanıldı. Savaş gemileri ve denizaltılardan kara hedeflerine atılıyor. dört yüz elli kilogram patlayıcı taşıyabilen ve isabet yüzdesi de son derece yüksek olan Kalibr'in belirlenen hedefleri üç metre sapmayla vurabildiği öne sürülüyor. Rusya'nın elinde daha gelişmiş silahlar da var. Savaşın seyrine göre Putin'in bu silahlara başvurabileceği belirtiliyor.
Rusya'nın neticede kazanması mümkün değil. Yani bu hamleyi yaptıktan sonra Rusya'nın bu, bu çatışma alelacele sürmeyecek, bir noktada bitecek. Bittiği anda Rusya dünyaya, yani Avrupa pazarını ikame edecek pazar bulmakta çok zorlanacaktır ve fakirleşecektir Rusya. Ama şu an hani Putin artık bir savaşa girmiş, yenilgiyi kabullenmiyor ve ilk verdiği tepkiler de e, bu gerçeklerle yüzleşmekten kaçındığını gösteriyor.